Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda değerli bir hemşerimiz var. Abi hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok sağ olasın.
Eyvallah, siz de sağ olun. Ekranda görüyorsun kendini. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Evet, izliyorum.
Eyvallah. Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim soy isim.
Saffet Karakoyun.
Saffet Karakoyun abi nereli?
İyidere.
İyidere'ye buradan selamlar gönderiyoruz.
Allah razı olsun.
Saffet abi yaş kaç?
69.
Maşallah göstermiyorsun.
İyi, iyi.
Böyle hanım iyi bakmış sana herhalde, değil mi?
Evet.
Kaç çocuk var Saffet abi?
4.
Kız erkek?
3 erkek bir kız.
Allah bağışlasın. Hanım nereli?
O da aynı köylü.
İyidereli.
İyidere, Aynacılar'da.
Aynı. Senin zamanında evlilikler nasıldı?
Ben görmezden aldım.
<laughs> Sevdalık yapmadın mı?
Yok, yok.
Şimdi gençler sevdalık yapıyor. Ama o evlilik de güzel. Saygı sevgi çerçevesinde olduğu zaman.
Tabii, tabii, tabii.
Değil mi? Anne baba sağ mı abi?
Yok, rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
7 erkek, 5 kız.
Hepiniz sağ.
Yok.
Ölen var mı?
Var 4, 5 tane ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Allah sizlere de sağlık versin.
Allah razı olsun.
Ne işle uğraştın bu yaşa kadar?
İş makinelerini tamir ederim. Tırcılık yaptım bir ara. Taş ocağı vardı. Kömür ocağı işim vardı. Her şeyden girdim çıktım ya.
Maşallah. Çalıştın. Yani emekli oldun zaten.
Tabii, tabii, tabii.
Torun kaç tane var?
4 tane.
4 tane. Hanım sağ değil mi?
Sağ.
Hiç kavganız, gürültünüz oluyor mu?
Çok.
Yani Karadeniz'de olup da böyle tatlı fırtına ama değil mi? <laughs> Tatlı fırtına.
La bu neydi ya?
Şimdi <laughs> hanımların da kıymetini yaşlılıkta bilmek lazım değil mi? Gençlikte insan pek anlayamıyor değil mi abi?
Tabii, tabii, tabii.
Aynen. Kaç yılında İstanbul'a geldin?
1976'da.
Bayağı memlekette araziler var değil mi?
Var, var, var.
Gidip geliyor musun?
Gidip geliyorum, Rize'ye taşınacağım.
Rize diyorsun abi, son zamanların mı Rize memlekette değil mi?
Aha. Bir kayık alacağım, denizden gidip balık tutacağım.
Memlekette öyle mi?
Bayda bak, denizden kayık balık tuttum, para almayırlar.
Ha. Öyle. Ha.
Dünyanın da en güzel yemeği de onun için Rize'ye.
O güzel memleket güzel. Allah nasip eder inşallah. Güle güle oturmayı Allah uzun hayırlı ömürler de nasip eylesin.
Amin, amin. Amin.
Nasıl bu İstanbul'un çilesi?
İstanbul'un çilesinden bezdim, onun için Rize'ye gidiyorum.
Öyle değil mi?
Yakup da geldik.
Ha, Yakup abiyle beraber.
Yakup Gazali da götürüyor.
Evet, Yakup abi de bu fenomen adam ya.
Evet, şimdi bu yaşta çalışıyorum gene.
Ne yapıyor?
Orada Rize'de de öyle bir dükkan açacağım gene. Boş durmayacağım.
Ha, gene boş durmuyorsun. Çalışmayı seviyorum diyorsun.
Boş durmayacağım. Çok.
Hayatım hep çalışmaktan geçti.
Öyle değil mi?
En büyük suçum pazar günleri de çalışırım ben.
<laughs> Olsun. Kendine istediğin zaman istirahat verirsin da. Yani öyle maddi olarak da öyle durumun iyi değil mi?
Tabii tabii.
Şükür Allah.
İyi, namerte muhtaç değilim Allah'a şükür.
Ama çalışmayı seviyorum diyor.
Çok, çok.
Ne güzel, ne güzel.
O çalışmak en büyük zenginlik benim için.
Evet. Zaman çabuk geçti mi?
Çok. Hiç anlamadım nasıl geçti.
Gönül yaşın kaç? Gönül yaşın.
Dünya bir gün, o da bugün.
Gönül yaşın kaç? Gönül yaşın.
Canlı yaşım ne unuttum gitti ya.
25. 25. 30.
O ya öyle çok şaka ediyorsun ya.
Öyle yaşlı görmüyorsun kendini değil mi?
Öyle olsam daha ne isterdim ya.
Yok yok. Ama yaşlara ben <laughs> soruyorum ya. Adam 80 yaşına kaç yaşındayım? 30 yaşındayım diyor. Yani gönül yaşlanmıyor derler ya.
Evet, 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 evet.
Gönül.
Elim ayağım tutuyor. Sağlam Allah'a şükür.
Evet. Var mı şair?
Hiçbir sıkıntım hiç yok.
Maşallah. Şairlik var mı sende böyle?
Yok.
Allah aşkına.
Hiç zamanım olmadı ki diyorum sana.
Türkü söylemedin mi hiç?
Ben hep çalışırım. Yok, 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 yok.
Gençliğinde horon oynardın mı?
Yok, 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 yok. Hep çalıştım.
Allah aşkına. Bu Yakup abi var. Tek ayak üzerine horon oynuyor ya.
Ben çaylıkları çok temizlerdim.
Bu enteresan da.
Ağaçları ne bileyim hep çalışmaktan hayatım.
Maşallah maşallah. Şimdi buradan söyleyeceğim bir mesajım var mı izleyicilere? Tanıdık eş dosttan.
Vallahi hiçbir mesajım yok. Herkese selam ediyorum.
Daha önce yayınlara katıldın mı?
Yok, katılmadım.
Sürpriz oldu değil mi?
Çok sürpriz oldu.
Sürpriz oldu. Hanıma da güzel bir söz söyle buradan izleyeceksen.
Hiç söylemem.
Ölümlü dünya.
Ona söylemem.
Kamera şuna ne olsun.
Yok, yok, yok.
Selamlar. Değil mi?
Ne o kadar olmaz.
<laughs> Selam söylüyorsun. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin, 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 amin.
Evet. Yıllardan beri de görmediğin arkadaşlarım var. Asker arkadaşın olsun, köylü arkadaşların, herkes bir yerlere dağılmış. Avrupa'ya, orada burada.
Tabii, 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 tabii.
Buradan onlara ne söylemek istersin?
Hayırlı ömürler. Allah hepsine selam ediyorum.
Eyvallah.
Çok, çok sağ olasın.
Size bir hediyemiz var. Bunu hatırladın değil mi?
Gücümdür da.
Gülgüm değil mi? Bu eski dedelerimiz, ninelerimiz ne yapardı bununla? Bu böyle,
Bunu koydular aşhaneye, aşhaneyi biliyorsun da.
ha evet, zincirler.
He, aşhaneye koydular.
Evet.
Altına pileçiye yakardılar şey. Pileçiyi sen de bilirsin herhalde.
Evet, evet. Bunu
Pileçiler de bizim köyden çıkar.
da özelliğine bu sıcak su koyduğun zaman soğumuyor.
Evet.
Soğuk su da koyduğun zaman ısınmıyor. Yani buzdolabı gibi böyle böyle bu enteresan.
Ha bu bakır mıdır?
Bakır gibi bir şey. Bunu da sana armağan ediyoruz, tamam mı? Bu köşeye bir korsundan saklarsın. Bunu görünce bize hatırlarsın. Teşekkür ediyoruz.
Hayır sağ olasın.
Bir alkış alalım bakalım değerli abimize.
Çok sağ olasın.
Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir yakışıklı alsalla kameraya yayına çıkalım. Çok yakışıklı olsun. Teşekkürler.
La bir